Merhaba, ben İpek Erdil, eczacıyım. Cemal'le biz 94'ten beri, yani ana sınıfından beri arkadaşız.
Kaç sene olmuş? 26 yıl olmuş.
26 yıl olmuş, evet. O zamandan beri aktif olarak görüşmekteyiz. Cemal'le bizi şöyle bir proje yan yana getirdik.
Hiç küsmedik değil mi?
Yok, küsmedik.
Küsmedik.
Şimdilik. Şimdilik küsmedik. Dedik ki bu benim ikinci gebeliğim olacak inşallah. Cemal'e tabii ki takibe geleceğim. Yoksa zaten küser, mümkün <laughs> değil. Bu süreçte bir anne, bir eş, bir eczacı gözüyle hani ne yaşıyorum evde, işte, hastanede, bu bütün her şeyi yeni gebe olacak ya da gebe olmayı düşünen ilk olur, sonraki gebelikte olur. Bu tarz hani diğer bayanlara da bir yol çizmek adına bir öncelik olsun istedik. Hani paylaşalım. Hani bu süreçte mesela şu an beni bulantım yoruyor. Kilo gibi çok ciddi problemim var. 30 kilo almıştım bir önceki gebeliğimde. Bunu da almamak için elimizden geleni yapacağız. Hani insanlar olabildiğince ne yaşıyor bir gebe onu anlatmaya çalışacağız. İnşallah Cemal'ciğimle beraber.
Bizim için çok önemli çünkü normalde biz hep belki hekim bakış açısıyla görüyoruz. Aslında empati yapmaya çalışıyoruz ama hiçbir zaman bir annenin bakış açısıyla bir olmayacaktır. Ondan dolayı biz anlatılması gerekenleri anlatacağız ama esas senin ne yaşadıkların her anlamda önemli. Bize mesela o kadar fazla soru geliyor ki sadece tıbbi sorular da olmuyor.
Hı hı.
Mesela bebek doğuma hangi eşyaları getirelim, ne yapalım, biberon getirelim mi, emmezse ne yapacağız gibi. Onlarda da senin deneyimlerin, izlenimlerin çok faydası olacaktır.
Evet. Hem mesleki hem ikinci anne oluşu, çevremden öğrendiklerim, kendi araştırdıklarım, senin eklediklerine beraber insanlara küçük bir yol çizmek istiyoruz.
Bizi takibe devam edin. Görüşmek üzere. Onlarda hata yapmamamız lazım.
Tamam, sus. Tamam.
<laughs>
Merhaba, ben... Bak herkes güldü. Takipte kalın.
Haydi İpek.
Ama o konuya öyle <laughs> girmeseydik de şöyle hani bizim özgeçmişimizden girerek sonra güne anlatsak daha iyi değil mi?
Heh. Tamam, şöyle. Bence biz Cemal'le diye sen başla. 94 yılından beri.